Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün çok sinirliyim. Çünkü az önce yine bir salaklık yaptım. Buraya sahil yaptım. İşte mal gibi çekerken Lego Worlds'u çekmemiş. Mal gibi, yani salak gibi siyah ekran çekmiş. Bu kadar uğraştık mı diyeyim, uğraşmadık. Oha, bu kadar yoktu ki lan. Neyse, bu şey kaynıyor. Ben size o kadar şey anlattım. Boşu boşuna o kadar manita tavlamıştık sahilde bu adamla. Lanet olmasın. Of ya. Var ya, çok sinirliyim ya. O kadar güzel bir bölümdü. Neyse, devam edelim. Ben siz şunları yapalım o zaman. O kadar şey anlattım ya. Şunu şuraya eklemeyi falan anlattım. Neyse. Şöyle bir şey yapalım. Şunu kapatayım. Şunu da instant build yapalım. Şimdi şöyle şöyle. Bu da havada. Çünkü bunu yapmayı anlattım. Bir şeyi. O yüzden yani onu da az sonra kaldıralım. Of. Var ya, şu an çok şeyim, mutsuzum. Çekilişe katılanlardan bir tanesine oyunu da attım. Ne ya, ismini söylemeyeyim şimdi. Çünkü bugün yükleyeceğim bu videoyu. Evet, olmaz. <laughs> Yani o biliyor ama artık kendisinin kazandığını. Ama diğerleri daha eklemedi. Yani daha şey yapmadı. Kabul etmedi arkadaşlık isteğini Steam'den. Onları bekliyorum. Ben de tatile çıkacağım. O yüzden bu aralar yani 2, 5, 6 video çekmeliyim hemen bugün. Yani nasıl diyeyim, zor olacak. Yetişir inşallah. Bir git ya. Alanya'ya gideceğim yine. Habersiz oldu ya. Sabah bir uyandım, annem geliyor. Hadi oğlum uyan, bugün Alanya'ya gidiyoruz dedi. Ben ilk bir strese girdim böyle. O kadar plan yapmıştım video çekeceğim falan diye. O yüzden neydi onun adı? Çekilişi falan hepsini bugün sabah yaptım. Şunu kaldıralım. İşte onların hepsini sabah yaptım. Biraz böyle şey oldum işte. Sinirlendim, kızdım. Ama sonradan da mutlu oldum. <laughs> Neyse, tamam. Şimdi bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Sahili normalde 32. bölüm bu. 32. bölümde normalde sahil gelecekti ama o salaklık yüzünden olmadı. Bu yüzden o diğer tarafta çok uzun sürecek gibi. Oraya da devam etmedim. Biz bu bölümde ne yapalım?
Onu da düşünmedim ama yani aklımda birkaç fikir var. Onlar da bilmiyorum yani. Hangisini yapayım. Eve devam edelim bence. Hemen evin çatısını kahverengi yapalım. Bayağı güzel oldu aslında. Bayağı değilse de güzel oldu sanki. Benim için. Benim kendi evim güzel bana. <laughs> Şöyle şunu koyalım. Şöyle. Tamam. Şimdi şunu alalım. Oraya bir dörtlü koymalıyız. Onu aklımızda tutalım bir de. 12'den 3 çıkar 9. Yani 8'li alıp bir tane de oraya koymalıyız. Evet. Dörtlü neredeydi? Onu da hemen yapalım buradayken. Şimdi şuraya da yapmalıyız daha. Niye dörtlülerle yapıyorum ki? Neyse. İşte bugün şeye de gideceğiz. Neydi onun adı? Alanya'ya. Yazlığa gideceğiz galiba. Bizim yazlığa. Bu yüzden birkaç, yani kaç gün kalacağım da bilmiyorum ben. Anneme sordum, bilmiyoruz dedi. Yani inşallah çok uzun kalmayız ya da geçen seferki gibi tek başıma geri döneceğim yine. Bayağı bir çok tek başıma kalmıştım. Açtım falan, yemek yok. Açlık oyunları oynamıştım. Buraya kaçlı lazım? Üçlü galiba. Evet. Bayağı bir zordu. Annemgili de özlemiştim. Ayın 21'inden ya 21 Haziran'dan 13 Haziran'a kadar, 13 Temmuz'a kadar tek başıma evdeydim. Bayağı bir şeydi ya, zordu. Açtım. Aa, şunu koyalım lan. Tam sığsın. Bim'den pizza falan aldım, şu hazır pizzalardan. Şey neydi onun adı? Şeye falan atmıştım. Tavaya mı diyor? Yok, tava değil. Fırına attım falan. Öyle bir bayağı bir zordu. Ama nasıl olacak bilmiyorum yani. Bir dahaki sefer yani bugün nasıl olacak? Neyse şimdi bunun çatı falan yazıyor burada. Aa, çatı şeyiymiş bu. Evet. Şunlarla yapalım.
Şöyle burası 2, 3, 4. Burası olmadı. Burayı nasıl yapacağız? Bu da değil. Bu da değil. Yok, doğru yaptık ya. Evet, doğru yaptık. Burasınınki de böyle. Böyle. Bir de böyle. Tamam. Çatımızın şeyi bu. Şöyle olacak. Şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle falan. <laughs> Biraz saçma anlattım. Şimdi kaçtı bu? 3 çarpı 3. O zaman 3 şunları kullanmalıyız. Evet. 3 çarpı daha çok yok mu lan? 3 çarpı 4 varmış. Onu kullanalım. Evet. Tamam. Bu da 1 çarpı 4'müş. 3 çarpı 1 yok mu lan? Oğlama varmış. Tamam. Şimdi de şuraya da şunlarla yapalım. Bakın bak burada bir şey oluyor ya. Hata oldu. Aklıma gelmişti. Bunu nasıl çözeceğiz? Böyle de olmaz. Bu da hiç olmaz. Ya bir böyle olmalı. O zaman buraya da neyse bir bakalım ya. İlk şöyle yapalım. Tamam. Biraz yamuk oldu bu tarafı çatının. Neyse böyle yapıverelim. Bana ne? Sanki benim evim. Sanki benim evim, Allah'ım yarabbim. Neyse. Tamam, burası buraya tam sığdı. Buraya da tam sığmadı. Şöyle. Başka şuraya da lazımmış. Bir de buraya. İlk katmanını bitirmiş olduk. Katman diyorsun. Katman denilir galiba buna. Şunlar nasıl yapmış? Bunlar, bu evler bayağı bir güzel yapmış ya çatıyı. Ben hangisiyle yapmış ki? Şununla mı yaptı? Şunu bir yanına koyalım. Bir de şunu. Aynen bunlarla yapmış adam. Bayağı bir kaliteli yapmış lan cidden. Bu da onlarla yapmış. Keşke biz de yapsaydık. Ya da biz de çatıyı siyah yapalım ya. Evin rengi full aynı olmasın. Hadi şöyle şöyle. Kenarı oldu mu? Olmamış. Böyle bir özentilik yapalım o evden çatısına.
Tamam oldu. Şimdi şu neredeydi şu? Siyah yapalım. Kömür rengi. Şurasını da. O zaman bu bayağı bir yamuk olacak. Kafam karıştı burada. <laughs> Hangi tarafı yapacağız? Şurayı, burayı, burayı, bir de şura. Şu tarafı böyle yapıverelim ya, bana ne. Ya ya da oraya yapmayalım diyeceğim de o da olmaz. Böyle yapıverelim, bana ne. Vallahi bana ne, billahi bana ne. Şöyle bir de şöyle. Adam eve taşınmadan önce düşünecek onu. Çatıda bir şey var. Okluk var, ok. Bir şeylik var, bir bozukluk var. <laughs> 3 oraya. Ya videoları 10 dakikalık falan yapmalıyım. Çünkü yani annem Bu ne ya? Bu nereden çıktı? Lan bu oyun beni öldürecek. Hayır olamaz. Lan şuraya gir işte ya. Bir gir şuraya. Mal oyun. Mal. Salak oyun. Vallahi Allah'ım sabır ver bana vallahi. Ne diyeyim? Tamam içeriye soktuk. Oldu mu lan? Bir de yana kaydırmalıyız. Tam oldu. Şimdi aşağı indirmeliyiz. Haydi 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 haydi. Haydi lütfen ol. Oldu mu lan? Olmamış. Hadi. Hadi hadi hadi. Oha becerdik lan. Vay be. Vay be. Aslanım ben aslan. Helal olsun bana. Şimdi şu üçlü nerede lan? Üçlü, üçlü. O da buradaymış. Al yine burada bir... Ha böyle yapacağız o zaman. <sighs> Neyse. Olabilir yani, çatıda bir sıkıntı olabilir tabii. <laughs> Bu düzgünmüş.
Vallahi benim kafa gitti şu an. Lan. Başka bir şey mi koysak ki lan buraya? Ben bu çatıyla şey yapamam yani, uğraşmak istemiyorum bu kadar. Böyle mal gibi mal çatı yaptık. Bu niye önde? Ulan salak Ali Kemal. Hayır! Ya! Allah'ım ya Rabbim. Bu oyun vallahi beni deli etmek için var. Hadi bak yukarı çık oğlum. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Çıktın mı yukarı? Allah'ım. Şimdi buradaki şey... Neyse ondan bir şey olmaz galiba. Adam oradan düşmez de. Şu salak şeyden... Var ya... Oyunu kazanan kişilere üzüldüm şimdi. Onlar da bu oyuna sinirlenip de bilgisayarına bir şey yapacaklar diye korkuyorum. Bu bilgisayarı falan kırırlar ha. Tamam. Şimdi de aşağı indireceğiz. Aşağı. Tamam. Sinirlenmeye gerek yokmuş. Ama ne kadar saçma ya. Şuna bakın. Ben böyle kontrol görmedim bu bir oyunda. Şu kontrolleri bir tamir etsinler var. Zaten süper olacak bu oyun. Ama etmediler hala. Neyse. Bakın. Şurada bir... Aa, anladım. Şeyle yapacağız lan. Bir tane daha vardı. Şu içe şöyle vardı. Bakın şu. Tamam. Çözümü de bulduk. Sorunun çözümünü. Çözümünü. Tamam. Bak her şey iyi gidiyor pozitif düşünürsek. Her şeyin pozitifi iyidir. Bazı hastalıklar dışında. Neyse. Şimdi şunu da yapalım. Böyle. Bu çatı bu bölüm biter inşallah. Ya da bugün biter. <laughs> Birli nerede birli? Birli birli. Gir lan şuraya. Lan. Bu oyun sabır gerektiriyor yani. Şimdiden söyleyeyim insanlara, oynayan kişilere ya da alacak olan kişilere. Yani sabır uyarısı veriyorum. Ya <sighs> neyse ya, bir şey olmaz. Alışacağız. Alışacağız. <laughs> Zaten alışıkım da. Bak bir de bunu bir şey kaldırırken yaparsak şu aşağıdaki yeri kaldırmış olur.
Buraya ikili koymalıyız. Tamam. Tamam. Çatımız bu kadarlık. Bu kadar oldu. Bu adamların çatısı cidden bir şu kenarlardan mı ki? Bakayım ben. Yok ya, onu baştan yapmalıydık. Neyse. Bu kadar. Bu kadarlık yeter galiba çatı. Bir de şeyini yapalım. Şuralarını dolduralım. Ay Allah'ım. Lan 10 dakika demiştim. Kaç dakika oldu vallahi bilmiyorum. Videoları da editleyemeyeceğim. Hemen çıkmalıyım az sonra. İnşallah birkaç bölüm daha yetişir. Ya az sonra dediğim bir saat sonra da onlarla uğraşmak yerine size günlük video hazırlamam daha önemli. Benim için, sizin için. Editlesem zaten sadece müzik ekleyeceğim de. Bir de hızlandırmayı bilmiyorum. Yani hızlandırma yapmam yani boşu boşuna konuşmadım ben. <laughs> Neyse. <clears throat> Hadi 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 hadi. Hay ben bu oyunun. Bak güzel oyun, bak aslan oyun. Yakıştıramıyorum böyle şeyleri sana. Ya şuna bak ya vallahi. Neyse arkadaşlar, bu arada bir Facebook grubu açtım. Orada kurallar falan her şey var. Grup yani. Grupta grup şey kapalı grup. Siz girebilirsiniz yani. Yani girin, oradan onay yapmalıyım böyle herkes girip durmasın. Spam olmasın. Şey olarak yani hemen dolmasın diye. Grubun kuralları küfür yok. Sonra şey falan bayağı bir şey yazmıştım. Neyse o grupta herkes gönderi yapabilir. Böyle hem sohbet edebilirsiniz birbirlerinizle. Hem soru sorabilirsiniz filan filan. Öyle bir grup açtım. Şu an 7 kişi var. 2, 3, 4. 4'ü benim arkadaşım. İkisi de arkadaşımın arkadaşı. Öyle. Şimdi bu kadar oldu. Cam yapmadık. Camı da ben yaparım. <laughs> Evet ben yaparım ya. Neyse arkadaşlar bu kadarlıktı bu video. Dediğim gibi gruba katılın. Benimle konuşabilirsiniz oradan. Arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz isterseniz.
Bu niye böyle düz? Evet. İşte bu kadarlıktı bu bölüm. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, like yani beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz.